Ha, Toros var.
Bölgeden bir drone uçur.
Beş delik var şahısta.
Merkez konuşuyor arkadaşlar. Hırsızlık ihbarı var, yöneliyoruz.
Sağ olun.
Üstümüze gerekeni yaptık, bilginiz olsun, çıkacağız.
Sağ olun.
Sağ taraftan eczaneden bir parol al da gel ya.
Alayım müdürüm.
Var ya maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor ya.
Siz gereken diğer şeyleri yapın, olayı görüntüleyin.
Müdürüm selam vermek istiyorlarmış. Bakar mısınız hanımefendi?
Tabii.
Sayın müdürüm. Sizinle görüşmek istiyorum.
Yavaş müdür, düşersiniz, ayağınız takılır.
Müdürüm 1.6'dayız biz. Umut uzun ata geçer misin? Adem sen geç uzun ata. Uzun ata geç.
Gözlerim kötü olur. Geçiyorum.
Geç.
Evet, ekipler artık çıkacak mı karakoldan?
Tabii efendim.
Kılıç, bir operatörlere bilgi verin. Çatışma var.
Ha, Toros var lan.
Oğlum sakin ol lan.
72 birimleri çevre güvenliği.
Animasyon var mı? Olay yeri çantası, hemen bakmam lazım.
Size teslim etmem gereken deliller var.
Çalın içine geç.
Fotoğrafları alıyorum hemen.
Bir Umut yanıma gelir misin biriniz?
Can Demir.
Hemen müdürüm.
Sen bölgeden bir drone uçur. Var mı drone?
Drone'um yok, varsa hemen uçurayım müdürüm.
Drone. Umut ver Can Demir drone'la görüntülesin bölgeyi.
Müdürüm.
Efendim.
Furkan Türk 26 yaşında erkek.
Tamam. Umut bagaj araç sende.
Anlaşıldı.
Görüntülemeyi ben de Can Demir alacağız.
Umut bölgeden bir tane anahtar çıktı, araba anahtarı da farklı bir markaya ait. Bilginiz olsun. Sana verdim.
Anlaşıldı.
Can Demir fotoğrafla direkt. Tamam, drone hallet.
Drone'la olay yeri inceliyoruz.
Bagajda bir adet çanta var. Parmak izlerini aldıktan sonra açıp içine bakacağım.
Tamam.
Toros'u da yapmışlar ha.
3 kovan. Doğru mudur?
Oğlum 3 kovan kişinin vücudunda kalmış.
Tamam.
Ceset torbasına getireyim mi?
Ceset torbasını getir. Torba, her şeyini aldıysan torbalayalım.
Çantanın içinden günlük mesela bir yere giderken havludur, tişörttür, yedek kıyafettir bunlar var. Muhtemel olay kişi tehdit edildi.
Tamam. Büyük ihtimal- evet.
Taşınırken vurulmuş olabilir anlık hemen giderken. Bilginiz olsun.
Evi terk edecek herhalde.
Muhtemelen. İsterseniz evi de inceleyebilirim.
Eve de gireceğiz tabii, olaya da eve de gir.
Tamam.
Umut bir yardım eder misin?
Bir yardım et, şey yapsınlar.
Tabii.
3 dediğimde. 1 2 3.
2,
Hoppala.
Tamamdır. Sen de ceset torbası sedyeyle taşırsın, ben eve giriyorum.
Tabii efendim.
Müdürüm, aracın arkasına çanta bulduk. Büyük ihtimal kişiyi tehdit ettiler. Burada tam evi terk edecekken vurdular. Bilginiz olsun. Çantanın içini açtığımızda da günlük kullanılacak şeyler, havlu olsun. İşte iç çamaşırı, normal tişört falan bunlar çıktı, haberiniz olsun.
Anladım. Araba maktulü.
Koyun bir adli tıpa geçelim.
Evin kapıları kilitli müdürüm.
Tamam.
Hı hı.
Adli tıpın konumunu biliyor musunuz?
Biliyorum.
Neresiydi? Benim bir arabada şey...
Tarla başının içinde.
Tamam, her şey fikse buraya bir çekici gelsin, arabayı alsınlar, adli tıpa geçelim bize. İşarete bak. Bağlayın, şeye bağlayın kemerleri.
Sedye hazır müdürüm. Kemerini
Bölgeye bir işaret adı. Bölgeye.
Tabii efendim.
Ha, anlaşıldı. Ana yola doğru inin işaretliyorum.
Doğru yer değil mi? Umut.
Efendim?
Doğru yer olduğuna eminsin.
Son karar.
Çok düşündüm, son kararım.
<laughs> Son karar mı? Ver şarkı ver.
Vereyim müdürüm. Şey diyeyim sana güvenmiyorum.
Can Demir rahmetliyi son kez şarkıyla uğurlayalım değil mi?
Doğru müdürüm, siz şarkıyla uğrayın, ben şarkıyı kapatayım.
Evet.
Adem komiserim sedyeyle alın. Ben
Hemen alıyorum.
Bunu değilsin amirim.
Yani adamı şeye yatırdık.
Sikeceğim mi? He sikeceğim, ne olacak?
Otopsisini yapacağız neredeyse. Bir de en son teşrif ediyorsun ya.
Müdürüm karnım acıkmış. Biraz kıyılmış.
He, anladım, tamam gel. Maktulü soydular da bakacaklar şimdi. Çok fazla şey yapmayalım ha.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Sizin çantayı açamadım ama bilgilerin yazdı.
Çantada şifresi mi var çanta?
Yaş 25 galiba. 26 pardon. Bir de 5 tane mermi izi var.
Olay yeri inceleme var lan. Şey, otopsi.
9 mm tabancayla
Baksana kanka, çok teferruatlı orası ya.
Furkan soyad
Yani alışmam lazım.
Evet müdürüm, biz bir rapor hazırlayalım bu bilgilere göre. Otopsi raporunu.
Siz bir hemen hazırlayın raporu.
Yalnız siz 3 dediniz ama 5 delik var şahısta.
5 delik var. Eksik kalmış olabiliriz.
Maktulü süzdüğü görülebilir.
Evet biz otopsi 5 delik gördük evet.
Bir de olay yerinde Evet. Tamam.
3 kovan içinde kalmış müdürüm. 2 tanesi çıkmış mermilerden. Sol omuz, göğsünün sol tarafı, diz kapakları.
Müdürüm biz bu raporu taratıp size mail olarak gönderelim.
Aynen siz bize mail gönderin.
Aman müdürüm yavaş.
Ya elini yıkayacak başka yer mi bulamadın ya?
Çok şeye dokunduk.
Müdüre piril getir. Piril.
Tabii efendim.
Çok şeye dokunduk biliyor musun?
Amirim sen niye bu kadar şey yaptın ya?
O ölüleri çok sevmez ya.
Tedirgin oldum. Bu adam da sadece ölüler görür. Aynı şey.
Evet. Ölülere sorsan diriler her gün helva yiyor ha kılıç.
Tabii müdürüm aynen öyle.
Değil mi?
Can Demir de ölüyü görür görmez bayılsın.
oldu şimdi?
Ben alışkınım müdürüm. Ben çok kişi gömdüm.
Tam olarak
Biz de deriniz. Biz de deriniz.
Tamam ne oldu durum?
Rapor gönderecekler bize. Otopsi raporu hazırlıyor. Tamam biz çıkabiliriz. Bizdeki iş kalmadı aslında.
Çıkalım mı? Raporu onlar karakola mı gönderecek?
Çıkalım.
Müdürüm, otopsi raporunu size mail olarak göndereceğiz.
Efendim. Tamam bize mail at.
Tamam. Onun dışında başka yapabileceğim bir şey var mı?
Tamam, bekliyoruz. Başka kim falan belli zaten. Ben gerekeni yapacağım karakolda. Laboratuvara gönderirsiniz.
Anladım müdürüm.
Tamam. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm.
Adam üşenmemiş. Para tek tek seri numarasını yazmış. Helal olsun lan bu adama. Tamam. Bura bura amirim bura. Ben de karıştırıyorum.
Kılıç 20 yıldır gelip gidiyorsun şu adli tıpa.
Sormayın müdürüm sormayın ya. Vallahi. Müdürüm şu benim sertifikam ha.
Baksana, Hadi bakalım.
Müdürüm benim sertifikam. Adam SD yükledin mi geri bagaja?
Aa unuttum içeride. Hemen getiriyorum.
İçeride unutuyorsun
Biz diğer araca biniyoruz müdürüm.
Aman.
Hayır abi şunu üstüne geçirmişler adam ya.
<laughs> Ama adam bak arabada dıt dıt ötmedi amirim gördün mü?
Adem'e S diye girecek şimdi. Evet.
Evet biz takipteyiz.
Tamam müdürüm. Merkez konuşuyor arkadaşlar. Hırsızlık ihbarı var, yöneliyoruz.
Anlaşıldı.
Sağa doğru yanaşalım arkadaşlar.
Müdürün evine yakın bura müdürüm sanırım değil mi?
Tabii.
Ha, kapı. Şimdi açıldı.
Teşekkür ederim.
Evet, çantayı alır.
Rica ederim efendim.
Evet beyefendi olayı anlatın, dinliyoruz.
Baba akü komple yok, çalmışlar.
Müdürüm biz buradaydık. İçerideydik malikanemizde. Aracı birkaç dakikalığına dışarı bıraktık.
Tamam. Tamam.
Ardından gidecektik. Bankaya uğramamız gerekiyordu.
Biraz daha şuraya gelin arkadaşlar. Biraz daha buraya gelin. Evet dinliyorum.
Bankaya uğramamız gerekiyordu. Yüklü miktarda para vardı.
Evet. Tamam.
Ama ve lakin geldiğimizde aracın arka sol camı kırılmış.
Hı-hı.
Görebildiğimiz bir motor gördüm en son geçen.
Tamam.
Onun dışında bütün valiz şeklinde olan para şeyleri.
Aracın camını kırıyorlar. Para çantasının içinden çantayı alıyorlar mı?
Aynen. Para çantası.
Çantanın içindeki parayı alıp mı kaçıyorlar?
Direkt
Ne dedi ne dedi?
Para çantasının içinden çantayı alıyorlar mı?
Aynen.
Çantanın içindeki parayı alıp mı kaçıyorlar?
Direkt çantayı alıp çantayı almışlar.
İncinmişsin dedi.
Çantayı aç. Tamam. Arkadaşlar parmak izi çalışmalarına başlayalım. Olay yeri inceleme ekibi.
Anlaşıldı.
Motor dediniz, doğru mudur beyefendi?
Aynen, bir motor gördüm.
İsim soyisim neydi?
Kerem Türk.
Araç sahibinin isim soyisim?
Araç sahibi Polat dayımız.
Polat. Soyadı neydi?
Ergün.
Polat.
Şimdi
Müdürüm. Abi, muhtemel giderken bir para düşürdüler. Ben onun torbasına bıraktım, laboratuvarda detaylı parmak izi incelemesini yapacağım.
Tamam.
Bu kadar mı?
Toplayın çıkalım.
Anlaşıldı müdürüm.
Gerekli bilgiyi aldım. Çantaları falan toplayalım çıkalım. Arkadaşlar geçmiş olsun. Biz üstümüze gerekeni yaptık.
Sağ olun müdürüm.
Bilginiz olsun. Çıkacağız.
Sağ olun, sağ olun müdürüm.
Hırsızlık ve yan kesicilik bir amiri ulaşacak size, tamam?
Sağ olun, sağ olun müdürüm.
Tamam.
Kolay gelsin.
Bu olay yeri memurlarının asayişten bir tık fazla maaş alması gerekiyor.
Hı.
Trafik ve Yunus da dahil. Adamların giydikleri kıyafet yaz kış sürekli aynı.
Terliyorlar için.
Tabii canım.
Hı.
Bir de işleri zor yani.
Terledim.
Değil mi amirim?
Amirim. Tabii ki. Donum terledi şu an. Ama güneş biraz sıcak vuruyor sanırım.
Kışın iyi olur ama değil mi?
Müdürüm kışın mükemmel. Ama işte üstümüzdeki malzeme biraz nasıl desem size, plastik mi deniliyor ona? Böyle biraz o plastik yapıda olduğu için.
Naylon.
Hah, naylon, evet.
Naylonumsu.
Kışın yakıyor. Yazın yakıyor, kışın donduruyor.
Ya bir de adam ölüyor mesela, parçalarını buluyorlar. Tüm halde de bulamıyorsun ki her zaman maktulü.
Can senden bir şey rica edeyim mi?
Evet müdürüm.
Sağ taraftan eczaneden bir parol al da gel ya.
Alayım müdürüm.
Hazır ihbar yok.
Ben üç kulhü belham okusaydım.
Dolar X daha etkili. İsterseniz Dolar X alayım. Sizi parol kesmez müdürüm.
Tamam dolar eks al o zaman sıkıntı yok. Su var.
<laughs> Aynen, daha etkili.
Ablam bize bir Dolar X'i alır, cebine koyar. Yanlış yere bindim. Bir dakika.
En ideali ne biliyor musun ortalama?
Buyurun müdürüm.
Teşekkür ettim.
Para almadılar. Olay yeri inceleme kıyafetiyle girdim ya.
Tanıdık tanıdık ondan.
Evet.
Şu işimiz bitsin de bir masaj yaparım başına.
O Toroslu adamı kaç kurşun yemişti?
Top size 5 dediler müdürüm ama 5 mi 3 mü artık.
Otopsi 7 dedi. Olay yeri 5 dedi.
3 kovan. Doğru mudur?
Olumlu. 3 kovan kişinin vücudunda kalmış.
Otopsi 5 işçilik gördük, evet.
Bir de olay yerinde Tamam.
Var ya maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor ya.
Ters kontrol.
Net.
Anlaşıldı. Kod 36 intikal ediyoruz.
Anlaşıldı Sayın Müdürüm.
Ters kontrol.
Dinleme.
Arkadaşlar mekan taramışlar. Olay yerine intikal sağladım. Bekliyorum, tamam.
Hah, çiğ köfteciyi taramışlar.
Yine haraç mı lan yoksa? Ana.
Adem. Adem.
Gidemedi müdürüm.
Anlaşıldı. Maktulün ben gereken bilgileri falan aldım. Torbaya koydum. Sadece parmak izine bakın.
Anlaşıldı müdürüm. Kamera kayıtlarını alıyorum ben ilk olarak müdürüm.
Siz gereken diğer şeyler yapın, olayı görüntüleyin. Adamın dürümü değil. Amirim. Olay yerinden bir kişiye sordum ben. Mekan sahibi hasımları var. Mekan sahibinin hasımları motorda geliyor. Direkt tarıyorlar. Mekan sahibinin elinden tepsi yere düşüyor direkt. Düşüyor adam olduğu yere. Tepsi falan da yere düşüyor. Yüzü parçalanmış zaten. Direkt torbaladım siz görmeyin diye. Bilerek derken torbaladım. Demir baksanıza müdürüm. Ben gördüm tabii, ben mecbur göreceğim. Dürümü böyle sarmamışlardı müdürüm. Öyle bir sardım ki vallahi.
Tamam.
Müdürüm
yüzüne ne olmuş ki adamın yüzü nasıl parçalanmış?
Direkt yüzü kurşun full. Adam yüzünü atmış direkt. Nasıl atmışsa?
Pompalı tüfektir oğlum, tabanca parçalamaz.
Olabilir müdürüm.
Yakından demek ki saçma.
İncelesinler bakalım. Ben sadece dediğim gibi adama bak.
Tamam.
De mermiler var, numaralandırabilirsiniz bilginize.
Burada çalışan Ben çırağa sordum bir de olay yerindeki arkadaşlar. Çırak kaçmış zaten Allah. Uyanık.
Kameraya yansımış değil mi olay yani, ona bakarak mı?
Ona da bak. Ya müdürüm ben çok konuşunca sıkılıyorsunuz ya. O yüzden çok detaylı bilgi vermiyorum, kusura bakmayın.
Doğru evet,
Öyle olay üstü kapalı bir şey. <laughs> Tamam ben daha konuşmuyorum.
Müdürüm bak buranın arkasında bir çıkış var.
Amirim alışım var, halledeceğim. Tamam.
Kim mi geliyor bu? Arkadan gelen kim?
Bilmiyorum ki vallahi.
Hanımefendi.
Oradan.
Bir şey söyleyeceğim.
Yol ortasında beklemeyin de şöyle kenara gelin isterseniz. Buyurun.
Hayır, kör müsünüz? Tamam. Hiçbir insan görmediniz yani. Hiçbir insan görmediniz. Yani aracın içinde biziz de beyefendi dediniz de o yüzden onu söylemeye
Ne için? Tamam, aracın camları film kaplı. İçeriği göremem normal olarak.
Anladım.
Değil mi? Yani film kaplı olduğu için.
Komiserim.
Şu an olay yeri, oraya yaklaşmasanız daha iyi olur hanımefendi.
Tamam. Kendisini çağırın, selam verip gidelim.
Tamam, siz şöyle kenara bekleyin. Gelenler vurmasın.
Müdürüm selam vermek istiyorlarmış. Bakar mısınız hanımefendi?
Tabii tabii tabii.
Sayın müdürüm sizinle görüşmek istiyorum.
Yavaş müdür, düşersiniz, ayağınız takılır.
Şey, olayı görünce
Umut, arkada bir de çıkış mevcut.
Evet, drone'la kontrol ettim ben de.
Anlaşıldı Can amirim. Oradan kaçtığını düşünüyoruz. Akabinde bir sürü ayak izi mevcut orada.
Yukarıda değil mi?
Olumlu.
Arkadaşlar devam edin, beklemeyin. Devam edin.
O Instagram'da fotoğrafına like attın hanımefendi.
Tamam. Bunu Kılıç müdür gelirse ona söyleriz.
Anlaşıldı amirim.
Kılıç müdür karşıdan.
Aha.
Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle.
Aha.
Müdüre çarptılar, koşun.
Can Demir dinliyorum. Olayın dışarıdan bir görüntüsünü alalım yani Can Demir, değil mi?
Doğru müdürüm, ben
O yüzden oraya geçtim yani, yanlış anlama.
Tabii kesinlikle.
Öyle çekelim.
Müdürüm yukarıda çok sayıda ayak izi mevcutmuş. Olay yeri inceleme. Arka tarafa bak.
Can Demir, deliller yüklendi mi arabaya?
Evet müdürüm.
Tamam.
Kamera görüntülerini aldım ben de.
Tamam.
Dış görüntülerini de aldım.
Tamam.
Lastik izleri vesaire, parmak izleri de tamam.
Tamam.
Her şey hazır Çıkış izninizi bekliyoruz.
Gelme, gelme. Bekle orada. Ha böyle gel. Kimliğini göster bakalım, masken bırak.
Tamam. İçeriye baktınız mı?
Evet, olumlu.
Müdürüm.
İçeriye de baktıysan sorun yok. Sağ olun, görüşmek üzere. Tamam, içeriye baktıysanız toplayın çıkalım.
Anlaşıldı sayın.
Sen olmuşsun olmuşsun.
Müdürüm çıkış yapıyoruz, adli tıpa geçeceğiz.
Hı. Adli tıp mı?
Tabii adli tıpa geçeceğiz.
Hadi gidelim.
Yine mi ya?
Bir şey olmaz amirim, bir şey olmaz. Vallahi bir şey olmaz. Hanımefendiler gelmiş, olayı merak etmiş. Dedim bir basın açıklaması vereyim.
Ne oldu? Müdürüm tanıdık mı?
Tanıdık tanıdık.
Karıştırmıyorsunuz değil mi?
Yok.
İkisi birbirine çok benziyor. Ben karıştırdım ondan dedim.
Amirim harika öğrendim bu birimi ha. Yapıyorsun bu sporu.
Var. Temelimizde var, o da var.
Senin doğuştan var abi olay yerince şeyi. Var var.
Sayın müdürüm benim Ankara'daki araçta Honda vardı bende, bilir misiniz bilmem.
Sen ne diyorsun, o Honda'yı bilmeyenler mi var yani?
Evet.
Var mı o Honda'yı bilmeyen?
O Honda'da ben olay yeri inceleme bizzat kendim yaptığım için birazcık şeyim tabii. Benim tesisat çalındığında olay yeri çağırmıştım. O arkadaşlarla olay yeri incelemeyle beraber inceledik. O yüzden ucundan kıyısından tutuyorum.
Öğrendin öğrendin, sorun yok.
Siz ceset torbasını getirin o zaman.
Yoktur herhalde.
Kolay gelsin. Hoş. Getiriyorlar, maktul var bir tane.
Tamam, sıkıntı yok.
Çiğ köfte yerken galiba pompalı tüfekle vurulmuş. Yüzü paramparça. Kimliğini tespit edemediler.
Tamam, problem yok, biz hallederiz şimdi.
Dedim bir adam bıraktım sen. Evet arkadaşlar, şunları da şuraya bırakalım.
Müdürüm siz bırakın, sizi bir iki saniye dışarı alacağız. Şu perdeyi kapatıp yüzündeki maskeyi çıkarmamız lazım. Geri açacağım hemen perdeyi geri. Tabii tabii evet.
Şöyle arkadaşlar perde kapanacak. Arkamızdan gel. Amirim.
Onun su faturasını da ben...
Niye buraya her geldiğinde orada
Perde kapanıyor, biz niye arkamızı dönüyoruz? Dejavu yaşadım şu an Umut Müdürüm.
Efendim?
Ben bir dejavu yaşadım.
Amirim sen dön arkanı, boş ver sen, perde kapansa. Müdürüm. Buranın faturası ne kadar geliyordur ha?
Vallahi.
Kılıç.
Ben müdürüm.
Soğuk suyla mı yıkıyorlar, sıcak suyla mı?
Onun derecesi varmış müdürüm.
Elhamdülillah.
Yeni doğan bebeği yıkadıkları o ılık su var ya.
Hı hı.
Sanırım öyleymiş. Tam emin değilim.
Ya müdürüm neyle yakasınlar yakasınlar ya. Sizi ne ilgilendirir müdürüm?
Şimdi bu adam çiğ köftesini yerken mi vuruldu?
Ben gerekeni yap. Yok, bu adam mekan sahibi. Tam tepsi müşteriye verirken gidiyor, bu düşüyor. Müşteri arkadan kaçıyor.
Müşteri nerede?
Depo var ya, arkadan çıkış.
Müşteriye bak.
Uyanık oradan çıkıyor. Çırak zaten dışarıda sigara molasındaymış.
Peki sıkan müşteri mi? Başka bir şey mi?
Yok müşteri değil.
Yani müşteriye bak, tanık bile olmuyor yani.
Motorla geliyor müdürüm. Motorla geliyor. Direkt pompalıyla yapıştırıyor, kaçıyor. Evet efendim.
Cama tıklıyorlar.
Bilgileri var bize, nasıl yok?
Ya kimlik olarak var herhalde.
Yok, kimliği tespit edilmedi.
Yüzünden tespit edemediniz daha.
Yüzü parçaladı.
Yani kimliğim kimliği yok tabii.
Kimliğini mi soruyor?
Kimliğimi soruyorsun, bilgisayarın ses de gelmiyor ki müdürüm candan.
Ya, Kapıyı açıp girseniz olmaz mı?
Girebilir miyim?
Evet.
Tabii tabii siz gelebilirsiniz.
Veya da o beyefendi.
Boyunu falan mı soruyor? Yani yaşını mı? Ne bileyim, cüzdan müzdan çıktı mı?
Müdürüm paket etmişler. Bizim gittiğimizde adam paketti, ben göremedim. Çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum.
Parmak izi falan yapacaklar galiba kimliğini tespit etmek için.
Kan alıyorlar. Şırınga gördüm ama doktorun elinde.
Ne olmuş Kılıç?
Bana diyor ki yüz olarak yok değil mi? Kimlik var. Diyorum kimlik var tabii. Yüzünü ben nereden geldim? Parçalı.
Ya, kimlik çıksa bile belki başkasının kimliği o. DNA testi lazım.
Bilmiyorum, söyledim zaten ben.
Yazık ya. Müdürüm ölünce sizi kim yıkayacak?
Tövbe de amir.
Köyümün yağmurları.
Biz öldükten sonra kim yıkarsa yakasın ya. Vallahi.
Ben mezara dik gireceğim.
Tövbe estağfurullah.
Yani yattık diye falan maazallah.
<laughs>
Orhan! Hak talep eder. <laughs> Mahcup kalmayalım.
İhanet etmeyecek şey topraktır amirim.
Değil mi?
Bakmayın, orada da yılanlar var müdürüm.
Biz de deriniz. Biz de deriniz.
Bir şey olmaz ya.
Bazılarını toprak da kabul etmiyor. O da var.
Kılıç müdür yiyecek yılan ölür lan 5 dakika sonra.
O Kars'ın dağlarından
Adem ne yapıyorsun Adem? Adem büyük dedesini falan <laughs> gördü herhalde. Tövbe estağfurullah. İnceliyor.
Röntgeni mi inceliyor?
Amirim.
Beyni yok.
Sen bir stres oldun.
Kılıç bu maske ne?
Yani çok Ya.
Hangi maske?
Su sıçramasın diye galiba değil mi?
Ha masadaki mi? Abi müdürüm.
Ha.
Kanman korumak için.
Başka neler var burada?
Burada da yıkanabiliyor herhalde sanırım müdürüm. El.
Aa.
Vallahi müdürüm sürekli girmek istemiyorum ama gireyim bir daha. Sorayım mı?
Neşter meşter fırlatırsın birden.
Ben sinirlendim, beni kimse tutamaz. Kars'ı damarımı tutturmasınlar müdürüm. Giriyorum.
Vallahi bunlar.
Tamam biz çıkıyoruz o zaman.
Tabii tabii.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.
Şurada bekleyin, biz hemen ışıkla son kez bir bakıp size söyleyelim.
Tamam,
Başka bir darp izi var mı diye.
Hadi bakalım.
Tabii bekliyoruz. Yoğunluktan tulumu çıkaramadılar işte bu. Gerçi her olayda değişiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sizin işiniz belli olmaz. Can Demir. Değişiyorsun değil mi tulumları?
Daha ilk tulumum müdürüm, değişmedim.
Nasıl değişmedin ya?
Kan sıçramadı, bir şey olmadı müdürüm sadece.
Can Demir öyle bir şey olur mu Can Demir?
Allah sizi hanımlarınız nasıl eve alıyor ya?
Müdürüm son incelemeyi yaptık.
Yok ki.
Amirim beni giderken ben en son buraya geliyorum, burada beni yıkıyorlar, öyle gidiyorum ben eve.
Tövbe estağfurullah.
Saçmaları da topladık biz.
Tamam.
Aman lan burası.
Onları laboratuvara gönderdiğimizde bize sonuç geldiğinde biz de size ileteceğiz.
Tamamdır. Biz çıkıyoruz.
Tabii,
İyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun. Adem hadi Adem.
Gidelim gidelim.
Sedyeni al sedyeni.
He, doğru.
Sedyeyi unutuyorsun bak. Sedyeyi hep unutuyorsun Adem.
Oğlum alın bunları karakola getirin. Kamyon kiralayın diyor adam.
Koy, Koy.
Anlaşıldı müdürüm.
Ha, tamam devam et, devam et.
36 36 merkez. Son gelen koda intikal sağlayalım arkadaşlar.
Anons takip.
Sakin olun lan.
Oğlum sakin ol lan.
Evet, içeri girebilirsiniz.
Elmas mı çalmışlar müdürüm?
Ben daha yeni geldim.
Olay ne sayın müdürüm?
Gelsenize müdürüm, korkmayın, içeri gelin. Gelin müdürüm, gelin buyurun.
Ömer ne yapıyorsun?
Biri var içeride.
İyiyim müdürüm, siz ne yapıyorsunuz?
Gel gel Umut'cum, girelim içeri gel.
Ömer adam yaralı.
Tabii amirim buyurun siz bakın.
Çok acıyor. Yüzükleri de aldılar. Para gitti.
Ne oldu beyefendi, tekrar söyler misiniz?
Siz buranın sahibi misiniz?
Getir getir.
Ayağım acıyor.
Anlatın bize. Anlatın bize.
Maskeliler de kaçtılar o tarafa doğru. Çok acıyor ayağım.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Ah,
Siz çalışan mısınız burada, buranın sahibi mi?
Ah, ayağımı hissetmiyorum. Ah.
Kamera görüntüleri aldım.
Efendi böyle rica ediyorum biraz bize yardım etmeniz lazım. Olayı kısaca anlatır mısınız?
Çok acıyor ayağım. Ah, ağratamıyorum. Anlatamıyorum.
Tamam sakin olun. Sedye alacağız sizi.
Efendim.
Ah.
Efendim.
Evet şimdi amirim kasanın oralara doğru. Ay Umut amirim parmak testi.
Ben kamera görüntülerini alayım yoksa amirimle mi gideyim?
Sen görüntüle tabii, sen görüntüleyeceksin.
Tamam.
Bayet
Parmak izlerini hemen halletsin amirim. Kasanın oralar özellikle. Ben de yerde kovanlara bakayım.
Gel gel, nereye kaçıyor?
Müdürüm tam altınızda müdürüm.
Dur kovanları.
Bunu aldım.
Ay pardon.
Kovanlara yüzük.
Pardon pardon. Takılara gözüm şey oldu da.
Bu da tamam. Tamam laboratuvara geçelim. Fıtı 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 fıtı. Yani hakikaten not defteri kalıyor ya.
Kılıç, bekçiler var orada. Bekçiler bir şey görmüş. Evet, olaya ilişkin bir şey gördünüz mü?
Müdürüm, ilk gelen ekip biziz bekçi ekibi olarak. Geldiğimizde bir arkadaş şurada yaralıydı bacağına.
Tamam, başka bir şey görmediniz, duymadınız, doğru?
Olumsuz.
Evet.
Tamam, kolay gelsin. Dağılalım.
Teşekkürler.
Evet laboratuvara geçiyoruz beyler.